Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoyla karşınızdayım. Hava çok güzel, bir balkonda kahve içeyim dedim. Ama yan komşu bayağı bir bağırıyor. Bilmiyorum hani kafası mı iyi yoksa spor mu yapıyor? Bir vurma sesleri duyuyorum. Şu çapraz komşu da olabilir. Çok sessiz şu anda, hani korna yok, araba yok vesaire yok. Böyle tek tük arabalar geçiyor, şey yapıyor ama çok sessiz sakin böyle kilise çanlarını falan duyuyorsun. Uzakta bir kilise var. Böyle dinlenmek için çok güzel bir saat. İnsanlar işte zaten. Ben gece çalıştığım için bu saatler tam böyle dinlenme saatleri. Havada ılık. Şu an keyfimi yapıyorum. Keyfimi çıkartırken de size birkaç şey anlatacağım. Şimdi burada Amerika'ya geldiğinizde tasarruf etmenin yollarını aradığınızı biliyorum. Çünkü ben de ilk geldiğimde hani nasıl para biriktiririm veya nasıl daha az harcarım diye düşünüyordum. Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Bu önemli bir konu bence. Yani en önemli konulardan birisi. Buraya geldiğinizde çünkü belli bir parayla geliyorsunuz. Belli bir kısıtlı bütçeniz oluyor.
Zaten.
Şimdi ne yapayım? Ben hep şunu söyledim. Yani belki 6-7 videomda şunu belirttim. 15.000 dolar ve üstüyle gelin dedim size. Yani bunun niye olduğunu da zaten yavaş yavaş anlatmaya çalıştım. Amerika'da aylık giderler diye iki tane video serisi yaptım. Bunu izleyen bilir. İzlemediyseniz bakın lütfen. Demiştim ki size 2000 dolar size aylık yetiyor burada. Ama ilk geldiğinizde bu para tabii ki yetmeyecek. Sadece sisteme oturttuktan sonra bu para yetiyor. Yani rutine biniyorsunuz. 2000 dolar tabii ki yani bir sınır bir para. Yani bunun 200 dolar aşağısı 200 dolar yukarısı olur. Problem yok. Yani başa baş yaşarsınız. Ama ortalama 2000 dolar, yani 2500 dolar olursa rahat edersiniz. Bu tabii tek kişi için geçerli. Şimdi ben size nasıl tasarruf edilir bunlardan bahsedeceğim. 2 dakikalık bir açılış yaptıktan sonra birkaç dakikada bunun üstüne konuşayım. Şimdi buraya geldiğinizde ortalama 1000 dolar 1+1 ev. Dediğim gibi 700-800'e de bulmak mümkün veya odaya çıkarsınız. Tek kişi 700-800'e de bulmak mümkün ama ben şunu da bir opsiyon olarak öneriyorum size. Kahvenin içine sinek düştü ya. Mesela ben bir kahvemi yenileyim geleyim. Bu kadar olur yani. <laughs> Evet, tekrardan geldim, kahvemi yeniledim. Bir tane daha sinek geliyor. Tam güzel bir açılış yaptım dedim. Hava süper <laughs> falan. Olaya bakın ya. Acayip. Neyse, sıkıntı yok. Devam ediyorum ben.
Kahvemi kapatayım böyle otururken. Bu da Johnny Bravo'ya selam. Johnny Bravo'lu kahvem. <laughs> Kahve bardağım. Örnek veriyorum, sosyal medyada çok ciddi bir şekilde Amerika'yı böyle yüksek gösterme çabaları var.
Çok uzak.
Ben bunu asla yapmıyorum yani. Hani ben başımdan geçenleri paylaşıyorum. Çok yüksek bir şey, bir seviyeye geldim de demiyorum. Sadece paylaşıyorum. Yani burada hayata dair kesitlerimi en basitinden, yani en ufak kesitimi dahi paylaşıyorum burada. Niye? Çünkü ben burada bir yaşayan bir bireyim. Ben bundan 2 sene öncesine kadar Türkiye'deydim. Türkiye'de doğdum. Kendimi hala oralı hissediyorum. Hala Karşıyaka'lıyım. Bir şeyim yok yani. Bir şeyim değişmedi. Burada hayatımın geri kalan kısmını burada devam etmeyi planladım. En azından büyük bir kısmını. Ve Türkiye'de yetişmiş birisi burada nasıl yaşıyor gündelik hayatını nasıl tamamlıyor, nasıl devam ettiriyor, bunu paylaşmaya çalışıyorum yani.
Başarıyor veya
İlk kaza yaptığımda da video çektim. İlk polis durduğunda da video çektim. İlk plakamı değiştirdiğimde de video çektim. Taşındığımda da video çektim. Araba yıkarken de video çektim. Yani küçük şeyler ama hayata dair şeyler aslında paylaştığım. O yüzden videolarımı ilerletmeden izleyin. Yani dinleyin, sonuna kadar dinleyin. Bir şey alırsınız yani. Kendinizden bir şey bulursunuz. Çünkü ben değişmedim. Değişmemeye çalışıyorum. Zengin olsam da değişmeyeceğim. Ünlü olsam da değişmeyeceğim. Amatör kalsam da değişmeyeceğim. Ben buyum yani. Bunu paylaşmış olayım. Çok uzattım biliyorum, neyse. Şimdi beyler bayanlar, buraya geldiğiniz zaman şöyle birkaç şey var. Her şeyin aslında fiyatı belli ama tasarruftan çok bahseden yok. Tek kişi için konuşuyorum bakın. Hani tek geldiyseniz konuşuyorum. Çift gelenlere ayrı tavsiyede bulunacağım. Tek geldiyseniz 1000 dolarlık bir eve çıktığınızda üstünüzde bir kontrat olduğunu düşünün. 1+1'de salonda birisine kiralayabilirsiniz veya siz salonda kalabilirsiniz. Bu önemli. O zaman ne oluyor? 450-500 dolarlara geliyor sizin barınma paranız. Tabi bazen her şey içinde olabiliyor veya içinde olmuyor. Size kalmış bir şey ama ayda 100 dolarda, 150 dolarda, 200 dolarda yani barınma yerinden kar etseniz sizin için önemli bir avantaj olacaktır. Çünkü bu paralarla yani gerçekten haftalık veya 2 haftalık şeyinizi alabilirsiniz. Market masraflarınızı karşılayabilirsiniz. Ben nasıl tasarruf edilir? Bunlardan hani böyle gıdım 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 damlaya damlaya göl olur mantığıyla bahsedeceğim.
Barınma yerini bu şekilde çözebilirsiniz. Yani salonunuzu kiralayabilirsiniz veya birisinin salonunda kalabilirsiniz veya 1+1 ev olur veya 2+1 ev olur. İnsanlar böyle odalarını kiralayabiliyorlar. Buradan uygun fiyata bakabilirsiniz. Araba alırsınız. Merkezde tutmak zorunda değilsiniz evinizi. Biraz merkezin dışında tutarsınız. Yani olabildiğince barınma masrafını burada düşürün. Aşağılara çekin. Bu çok çok önemli. Veya araba almazsınız. Çalışacağınız yerin dibinde oturursunuz. Yürüme mesafesinde oturursunuz. Veya önünden otobüs geçer. O şekilde gidersiniz. Çok nadir. Bunun yanı sıra bir ek gelir bakmaya çalışın. Örnek veriyorum, bir yerde çalışıyorsunuzdur ama ek gelir olarak delivery yapıyorsunuzdur. Uber Eats, DoorDash gibi delivery platformlarında kendi işinizin patronu olarak çalışıyorsunuzdur. Bu bir yan gelir olabilir. Böylelikle ne olacak? Yani çok fazla evde barınmayacaksınız. Yani dışarıda vakit geçireceksiniz. Hem sosyalleşeceksiniz, hem evde kalmamış olacaksınız. Yani örnek veriyorum, küçük bir yerde kaldınız, küçük bir eviniz var. İlk senelerden çok fazla çalışacağınızı kabul edin. Bunu hepimiz biliyoruz. Yani çok çalışıyoruz. Yani haftada 40 saat çalışarak Amerika'da bir şey başarılmaz. Amerika'nın zaten özelliği bu. Sana fırsatlar vermesi. Çok fazla işte çalışabilme veya çalıştığın yerde hak ettiğini alabilme ve ucuz alım gücüyle, yüksek alım gücüyle, ucuz fiyata yaşayabilme imkanı sağlıyor. Ama dünyanın her yerinde barınma sizin aylık giderlerinizin en üst seviyesinde yer alıyor. O yüzden barınmayı bu şekilde çözmenizi ben tasarruf etmenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel eviniz olabilir. Çok lüks yerlerde oturabilirsiniz ama zaten çok çalışıyorsunuz. Eve geldiğinizde o konfor alanını kendiniz oluşturursunuz. Ama birkaç saat kalacağınız yere ayda yüksek fiyatlar bağladığınızda paranız gidiyor. Bunu yaparsınız ama yavaş yavaş ilerleyen zamanlarda yaparsınız. Bir sene geçmiştir, 2 sene, 3 sene geçmiştir. Şartlarınız yükselmiştir. O zaman yaparsınız. Problem yok. Ama bekarsınız, buraya geldiniz. Teksiniz, özellikle teksiniz. Çok yükseklere oynamayın bence. Bunu mutlaka bu şekilde düşünün. Bir ikincisi, buraya geldiğinizde yüksek fiyatlı araba almanıza gerek yok. Hiç gerek yok. 3000, 4000, 5000 dolara bir araba alın. Sizi götürsün. Zaten çalıştığınızda siz 2-3 ayda o arabanın parasını çıkartacaksınız. Kazandığınız parayla.
Masraf olursa da yaptırın yaptırın kullanın. Yani önemli olan şanzımanında problem olmasın, motorunda problem olmasın. Araba kazalı olabilir. Problem yok. Buradan bir kar elde edebilirsiniz. Burada benzin çok yüksek değil ama şu an ben mesela buradan Exxon diye bir şey var. Petrol ofisi var. Exxon 2X ile yazılıyor. EXX10 diye. 5 mil gidiyorsunuz. Arada 50 sent oynuyor, biliyor musunuz? Ben 2.43 alıyorum. Şuradan 5 mil gidiyorum. 2.83, 2.93 bu fiyatlara. Aynı Exxon'u da. Ama bayağı oynuyor yani. O yüzden uygun yerlerden aynı markaların benzinlerini bulabilirsiniz. Buradan alabilirsiniz. Veya marketler var mesela. Böyle lokal marketler var. Oradan alışveriş yapabilirsiniz. Şey düşünün. Türkiye'de BİM de var, Migros da var değil mi? Şimdi Migros'tan sürekli alışveriş yaparsan aylık bütçen ona göre değişir. Ama uygun yerlerden aynı ürünleri veya muadillerini alırsan aylık kar edersin. Bahsedeyim. Bunu buraya geldiğinizde yani sürekli dışarıdan yemek yemeyin. Dışarıdan yemek yediğiniz zaman hem sağlığınızı etkiler hem de masraflarınızı artırmış olursunuz. O yüzden evden hazırlayıp evden yemek daha iyi olacaktır. Ya bunu bir alışkanlık haline getirebilirsiniz. Ya bir pilav yaparsınız. Çok basit bir şey ya. Yani pilav yapmayı bilmeyenler var mı aranızda veya makarna yapmayı bilmeyenler var mı? Ya basit yani, suyu atıyorsun <laughs> makarnayı, pilavı. Yağda kavuruyorsun hafiften. Su koyuyorsun üstüne. Kısık ateşte 20 dakika, 30 dakika bitti. Ya bunu öğrenin, bunu yapın bilmiyorsanız. Veya gelecekseniz buraya yani en azından bir yumurta kırın. Ne bileyim yani bir et kesin. Et kesmeyi <laughs> öğrenin bilmiyorsanız. Çok basit. Yağda kavuracaksın, içine sebzeleri atacaksın, kapağını kapatacaksın, bitti. Yani bu şekilde tasarruf ediliyor. İnanın bana, pinti diyenler olabilir veya Amerika'ya gitmiş vizyonuna bak falan diyenler olabilir ama ilk geldiğinde böyle yapacaksın. Abi ne kadar para getireyim? 15.000 getir, 16.000 getir. Yok, 10.000 getir o zaman, böyle yaşa. Ne diyeyim yani? Buna önemli tavsiyeler. Yani şey yapmayın. Eğer şey yapıyorsanız, hafife alıyorsanız bu dediklerimi yaşarken faydasını göreceksiniz. Bir kardeş tavsiyesi, abi tavsiyesi. Çok paran olsa da bunu yap. Yani bunun sana hiçbir zararı yok. Bu bir yaşam şeklidir. Bu bir har vurup harman savurmamaktır bu.
Ve ileride baktığında düşünme imkanı olacak paran olduğunda. Koy köşeye paranı, alma, harcama veya olabildiğince uygun harca. Zaten için kafan rahat olacak. Tamam, köşeye para koydum. Zor zamanda burada çıkartıp kullanabileceğin bir paran olsun yani. Tamam, ben diyorum ki 2000 dolar yetiyor. İyi de 2000 dolar kazan demiyorum ki ben sana. Ben diyorum ki 2000 dolar yetiyor. Sadece bu. Sen 3000 kazan, 4000 kazan, 5000 kazan, 10.000 kazan. At köşeye dursun, dursun. Ve ileride yatırım yap. Problem değil. Okula yazıl. Arabanı yenile. Bunu yapabilirsin. Ama bunu nasıl yapabilirsin? İşte bu dediklerimi uygularsan yapabilirsin. Ben böyle düşünüyorum dostlar. Yani toparlamak gerekirse. Birincisi ev konusunu çözmeniz lazım. Çok uyguna ev bulmanız lazım. Uyguna bulun. Türkiye'deki gibi mesela büyük evler düşünmeyin burada. İlk geldiğinizde. Küçük evler olur. Küçük evlerde yaşayın. Ha, çocuğunuz olacaktır. Çocuk düşünüyorsunuzdur. Veya evleneceksinizdir. Evlenseniz bile zaten 1+1 yine yetiyor. Ha, odada kalamazsın. 1+1'de kalırsın. Yani o zaman eşin de çalışması gerekiyor. Eşin çalışınca da ne oluyor? Şeyin düşüyor zaten. Masrafların düşüyor. Yani minimize, en minimize etmeye çalışın. Bu çok çok önemli. Aksi halde burada kâr edemezsiniz. Kesinlikle kâr edemezsiniz. Mümkün değil. Mümkün değil. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Çok uzatmayayım. Aklıma gelince zaten ikinci videoyu da çekerim. Görüşürüz dostlar. Kendinize iyi bakın tekrardan. Herkese selam. Bye bye.